Hepinize iyi günler dilerim. Bugünkü konuğumuz Ayşe Karamanlı Enginsoy. Onunla sohbet edeceğiz. Onun hayat hikayesini anlatacak size. Evet, anlat bakalım. Adın, soyadın?
Ayşe Naim.
Ne zaman doğdun?
36.
Gün ayını hatırlar mısın?
22.
22 hangi ay?
36 Aralık.
Aralık ayında kış gecesi doğdun.
Lefke'de doğdum. Lefke'de okula gittim. 6 sene gittim okula. Annem okulu bitirirken makine aldı bana. Dikiş isterdi benden. Terziye koydu beni.
İlkokulu bitirdiydin?
Ya.
Bitirdiydin. Ondan sonra terziye gittin.
Terziye gittim.
Kime giderdin?
Şerif Baba komşu vardı.
Evet.
Ona gittim. Annem beni istediğinde çağırır, alır, gelirdim eve iş yapayım diye.
Evet.
İş yapardım. Annem her istediğinde beni çağırırdı. 15 sene anamın babamın yanında yattım. Ha.
Evet. Kardeşlerin var mıydı?
Ha?
Kardeşlerin var mıydı?
Defterim.
Kardeşlerin.
Ha, sekiz kardeşik.
Kaç kız, kaç oğlan?
En büyüğümüz rahmetli oldu.
Evet.
İkinci, üçüncü, dördüncü de ben.
Evet.
<laughs> İşte bitti.
Evet. Terziye giderdin. Piraye'nin yanına da gittiydin.
Yok, Şerif Baba'ya gittim.
Şerif Baba'ya gittin. Orada terzilik öğrendin.
Dikiş öğrendim.
Evet.
Haddim varsa dikmeyeyim miydi?
Annene yardım ederdin, kardeşlerine yemek yapardın.
Yapardım. Yemek yapmazdım. Annem sağdı, iyiydi, yapmazdım. Annem yapardı, kapları yıkardı.
Evet.
Mutfak işini annem yapardı.
Evet.
Ben de dikiş dikerdim, yün işi işlerdim, nakış işlerdim.
Annen baban ne iş yapardı?
Ev hanımıydı.
Evet, Hüsniye nenemiz.
Ha. Babam da
Naim dedemiz, evet.
Uzun boylu, fidan gibi.
Evet.
Bacakları hoşuma giderdi, dümdüz.
Evet.
Mavi gözlüydü.
Evet.
Annem de yeşil gözlü.
Evet.
Ben annemi çok severdim, babamı da.
Evet.
Ve evlenmedim bile onlara bakayım diye.
Evet.
Kocam bırakmazsa beni, evlenmedim bile anama babama bakayım. Ve ondan sonra kısmetim çıktı, evlendim. Hem Lefkoşa'da hem Lefke'de düğün yaptım.
Evet.
Çok güzel düğün oldu, kalabalık. Herkes sever sayardı beni.
Evet.
Ve köyde 4 sene ettim. 4 sene Ha?
Hangi köydü? Hangi köydü?
Minareli köy.
Minareli köy.
Sevdiydim ama köyü. İnsanlar iyi, ben iyi.
Günlerim komşum anan kadar seni severim derdi. Yumurtaları kordu pencerenin içine. Göreyim de alayım diye.
Evet.
İşte geçti ya.
Kaç sene evli kaldın?
4 sene evli kaldım.
4 sene. Eniştemiz ne iş yapardı?
Makinist gibi bir şeydi.
Evet. Gider gelirdin köye.
Makinist elektrik fabrikada işlerdi.
Evet.
Ben de malıma bakardım. Lefkoşa'ya taşırdım, lenger lenger satardım.
Ne satardın?
Portakal, neyim varsa her zepseyi yetiştirdim.
Evet. Evet.
Belleme yapardım bahçemi.
Evet. Ne yetiştirirdiniz?
Çok güzel. Ne yetiştirdim? Kereviz, pırasa, portakal bahçesiydi.
Portakal. Hepsine sen bakardın.
Ben yapardım. Annem de mutfak işini yapardı.
Evet.
Yapardım yani, işten korkmazdım.
Evet. Rahmetlik Naim dedemin bir kardeşi vardı.
Ha, Salih amca.
Osman amcamız. Salih amcamız. Salih amcamız.
Ha, bıçakladılardı kendini baba.
Nasıl oldu olay?
Olay, bu, dede, amcam çok kuvvetli adamıydı. Boş buldular adamı.
Lefke'nin cesuruydu.
Boş buldular adamı. Bıçağın varsa ver bu elmayı soyalım dediler.
Evet.
Bıçak yok üstümde dedi. Tuttular amcamı, gavur da bıçakladı kendini. Dedem de vay kardeşim 4 tane çocuğun öksüz kaldı. 3 bıçak da babam yedi. Eller parmakları kesildi bahçe için. Çok çektik, çok. Bir mahalle yaptık.
Evet. Rahmetlik dedem. Evet.
Bir mahalle yaptı.
Beş. Evet. Ne?
Yolu bile 2 defa asfalt yaptı.
Evet.
Çok işlek adamıydı.
Neydi dedem o Mansuray'la yaşadığı olay, onu da anlat bize. Yolu kestiler.
Yolumuzu kestiler.
Eve giremezdik.
Mahkemeye verdik seni.
Sedat amcam geldiydi o gün galiba motoruna.
Yılbaşı günü.
Anlat bakalım bir.
Yolun başına koydu bir liroyu.
Evet.
Ha, ver komşu da bulunacağım sana işine. Ver komşu. 3 liraya verdi. 300 liraya satın aldı. Siktirdiler gittiler cehenneme gitsinler.
Evet.
<laughs> O kadar.
Kavga çıktı o gün.
Ha?
Kavga çıktı o gün, kestiler yolu dedeme.
Yolu kesti.
Amcama.
Rum avukat tuttuk. Ne için yolu kesti? Yolu satmadıydı babam kendine.
Evet.
Ve gitti tapuya.
Avukat karıştırdı eski dosyaları. Kapıdan çıksın bile yeri yoktu. Biz kazandık, o da sattı bize, kaçtı.
Evet. Talat amcam nerede okuduydu o zaman? Ahmet amcam ne iş yapardı? Enver amcam, Onları da anlat.
Talat.
Bir Vedat amcam nasıl Süveyş'e gitti? İlk en büyük...
Dinle, evimizde kiracı vardı. Doktorudu. 5 hafta kaldık bizim evde. İki oda verdik kiracıya. Te evler Tosunoğlu.
Adı neydi doktorun? Ekrem Tosunoğlu. Evet.
Kıbrıs, Türkiye'de doktor.
Ne doktoruydu?
Çocuk doktoruydu.
Evet.
Ben de yanıma bir kız aldım son zamanlarımda arkadaş diye. Çok hürmet ettiler. Hatta uçak biletime kadar kestiler, götürdüler beni Türkiye, İstanbul'a gezdirdiler. Daha ne söyleyeyim?
Ne oldu gideceğin o gün bahçeyi suvarırken ne olduydu? Bir iş geldi başına.
Düştüm karbit lambasının üstüne, elim kırıldı.
Ya.
Kırık elim gittim Türkiye'ye.
Evet.
Çok iyi baktılar bana.
Nereleri dolaştın?
Karadeniz, İstanbul, Boğaz Denizi, İstanbul'un denizini, Kavaklı'ya kadar hep gezdim. Yani çok güzel yaşattılar beni.
Evet.
Evim yerim gibi.
Vedat amcam nasıl oldu da Süveyş'e gitti?
Vedat amcam batırdı. Urumlara verdi, verdi veresiye.
Nerede işlerdi?
İlk sonra da çıracıklar yedi yedi, kaldı parasız. Borç da yaptı. Kız da buldu kendine, istemedi. Ben dedi buradan oraya giderim. Ondan buraya gelmem. Gitti Süveyş'e, işledi etti yer görecek gibisinde. Ondan sonra geldi bize tatile. Gittiğinde hasta oldu marazından. İyi oldu, geldi. Çok severdim babam gibi kendini. O da beni severdi. Talih bulamadı. Talih bulamadı. Kısmet artık. Erken erken gitti.
Sedat amcam nasıl oldu da buldu Fatma yengeyi? Onları da anlat bize.
Kerhaneye gitti. Terziydi, dikiş dikerdi. Aman babam dükkan açsın kendine. Usta buldu, biçki dersini yapsın diye. Beraber ortak işlediler. Babama da yardımı oldu. Sonra düştü bir kötü kadına. Aramız açıldı. Anam babam evin merteklerin dili olsa da söylese hiç huzur bulmadılar. Sekiz tane evlat kolay mı? Altı oğlan. Ben kız, her yere dikerdim, yıkardım, ütülerdim. Hatta kız kardeşime bile söyledi, Ayşem geliyor.
Çok bağlıydı bana.
Talat amcam
Talat savcı okudu Ankara'da, savcı oldu.
avukat oldu önce.
Savcı oldu, avukatlık, işte savcı oldu devlete. Ve hiç demedi bana bu paltonumu, bir gömleğimi al ütüle. Ütülerdim, dolaba koydum, alır giyerdi giderdi. Ben daha bahçeden geleceğiydim. Her vakit geleceğinde börek yapardım. Acele yesin de aç gitmesin diye. Her hafta beklerdim kendini. Biz kardeşler hep birbirimizi severdik ama her şey geçicidir. Bitti.
Enver amcam ne iş yapardı o zaman?
Enver Dülger idi. Çok güzel mobilya yapardı.
Nerede öğrendi dülgerliği?
Lefkoşa'da.
Lefkoşa'da.
Vedat da Lefkoşa'da öğrendi kunturacılığı.
Rumudu ustalar yoksa Türk?
Türk. Ustaları Türk'üdü. Leymosun'da öğrendi Enver.
Evet.
Vedat da Lefkoşa'da öğrendi. Geldi dükkan açtı. Veresiye veresiye batırdı.
Evet.
Bitti.
Bahçalara kim bakardı dedemin rahmetlik?
Deden bakardı. Deden bakardı.
Dedemden sonra?
Herkes malına taksim etti babam. Ben istediğim evi, istediğim yere kadar bahçe verdi bana.
Evet.
Bahçemden geçinirdim. İşte sonunda da evlendim. Bahçem vardı, malım vardı. 4 sene geçinebildim. Bu dünya kimseye kalmaz. Bitti.
Rahmetlik dedem ilk öldü yoksa nenem öldü?
Annem öldü.
Ne oldu da öldü?
Safra kireçleme yaptı.
Zeytin zamanıydı böyle 10 Kasım.
Safra kanalları çalışmazdı. Sancı bulurdu kendini. Doktor doktor gezdik. 3 günün içinde rahmetli oldu.
Evet. Ondan
Babama ben bakardım, dikerdim, gömlek dikerdim, pijama dikerdim, bir sabahlık diktiydim kendine, gazmir.
kaç sene yaşadı ondan sonra?
Çok güzel. Hala daha o sakkosunu saklarım.
Evet. Ben hatırlarım zamanında odun yakardın, çamaşır kaynatırdın.
Çamaşır yıkardım. Çamaşır yıkardım elde. Buz gibi. Ütüsüz giydirmedim. Kirli giymediler. Anam da çok şeydi.
Rahmetlik nenemin dedemin babasını annesini hatırla, yetiştirdin.
Ya. İki nenem de Ayşe'ydi. Ben de Ayşe. Benim adımı koydu. Öksüz büyüdüler. Anam öksüz büyüdü. 3 tane çocuk kaldı. Anası Babası bahçe aldıydı, dere taşı. Onları temizlerken kanaması oldu, öldü rahmetlik.
Kim idi nenemin?
Üç tane çocuk kaldı, dedem de evlendi. Onlar da evlendiler. İki teyzem var, bir dayım var. İşte.
Kim idi nenemin kardeşleri?
Ne bileyim ben, Baflıydı.
Nenemin kardeşleri Nahide teyze var idi.
Ha, üç kardeşidiler, kız kardeşidiler. Her vakit gelirlerdi bize.
Kimler idi onlar?
Nahide teyze, Nerime teyze.
Evet.
Çok hürmetli kadınıydı. Çok, çok işlek kadınıydı.
Evet. Evet.
Dünya kalmaz kimseye.
Dedemin annesini babasını hatırlar mı?
Hatırlamam.
Kardeşlerini? Kardeşlerini.
Babamın yok.
Ha.
Kız kardeşleri vardı.
Dervişe hala Fecir ha, kimlerdir onlar?
Babamın iki kız kardeşi vardı. Halam, Devriş hala, Feciriye hala.
Ha.
Temiz insanlardılar.
Evet. Ne iş yaparlardı onlar da?
Onların da malı vardı. Kocası işlerdi, nöbetçilik. Bahçeleri vardı, geçinirlerdi.
Kaç yaşındasın şimdi?
Hı?
Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın derim.
Şimdi <laughs> 90 diyeyim.
Böyle hayatında böyle bir anın varsa güzel bir anın anlat bize. Hayatında böyle güzel bir anın varsa aklında kalan.
Bahçe suvarırdım gece, hiç korkmazdım. Keçi besledim, tana besledim, beci tuttum. Annem çarşaf dokudu. Çok nakışlar işledim.
Güzel bir anın varsa anlat bize, kardeşlerinle Trodos'a giderdin, ora bura giderdin.
Söyleyeyim onu da yok söylemem.
Tamam.
Bir urunları bekledik kebap yapsın da ondan sonra biz yaptık. Bir mangal <laughs> oldu.
Evet. Evet. Nasıl oldu savaşı hatırlar? 74 savaşını.
Hatırlarım ya, tavan arasına çıktık. Gür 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 tankların sesini duyarız. Ha geliyor, ha geliyor, ha geliyor, gelmez, gelmez. Bir bayrağım vardı. Çıktım, askerler evimin önünden geçerlerdi. Bir tanesinin bayrağı yoktu. Kendi bayrağımı hediye ettim kendine.
Ey, güzel.
Ha, daha ne?
Nasıl bu portakal üreticiliği zordur?
Portakal?
Ha.
Hiç zor değil. Yeter ki seversin bir işi. Hiçbir şey zor değil.
Nasıl bakım yaparsınız bu bahçelere?
Mermerlerimi bile eğili silerdim.
Evet, elinle.
Bezine. Ya.
Çayırları sökerdiniz hep.
Yani çapa yapardık. İnerdik, çapa yapardık. Betleri suvarırdım. Altekin dururdu. Ben betleri tutardım. Altekin dururdu betlerin başında. Ben de bahçenin ucunda içeceği zaman kes, kes bak.
Gece sulama yaparken nasıl lamba kullanırdınız o zaman?
Ha, maden lambası, karbayitli.
Evet. Nasıl yanardı o lambalar?
Açıkta yanardı.
Evet. Özel şeyleri vardı herhalde. Koydunuz fenerleri içine.
Fagosu vardı.
Evet.
Fagosu vardı. Rüzgar söndürmezdi. Fış fış yanardı.
O zamanlar O zamanlar telefon, renkli televizyon, internet vardı?
CMC'nin. Yoktu, hiçbir şey yoktu.
Nasıl yaşardınız o dönemde?
Daktilo.
Daktilo vardı.
Hala daha durur Talat'ım bende.
Evet. Televizyon, kara beyaz televizyonlar vardı.
Vardı, dolaplı, siyah beyaz.
Dedemin antika bir radyosu vardı. Hep haber dinlerdi, onu hatırlarım.
Philips.
Philips, Philips bir radyo vardı.
Eli kalkmazdı üstünden, sesi düşerdi şeyi, ses dalgası. Eli kalkmazdı üstünden, kalkardı. Ama ben müzik seti isterim, müzik seti isterim. Aldım müzik setini, radyom da var. Her şeyim var Allah'a şükür.
Evet.
Her şeyim var.
Araba, ne zaman öğrendin araba sürmesini?
60 yaşında.
60 yaşında öğrendin. Zor olmadı mı belli bir yaştan sonra şoförlük öğrenmek?
Hiç zor olmadı. Bana gelse diye olurdu. Giderdim haftada iki gün sürüşe. O bir günlerde giderdim Lefkoşa, lenger lenger portakal taşırdım bakkala.
Şoför kim idi o zaman?
Şoför?
Salih abiydi yoksa?
Cemal, Cemal.
Cemal abi vardı. Başka? Salih, Salih vardı. Salih abi vardı.
O Salih yapmadı pek.
Yapmadı. Osman şoför, Osman şoför vardı.
Osman şoför vardı. Her gittiğimde Lefkoşa'ya ona da portakal verirdim.
Evet.
Yardımcıydı yani bana.
Kime satardın portakalları?
Ha?
Kime satardın? Yaman Markete.
Yaman Markete.
Evet. Kim götürürdü, sen?
Otobüsle lenger lenger taşırdım.
Evet. Zor günler yaşadın.
Durakta indirirdi beni. İki lenger, iki lenger götürürdüm, dönerdim tekrar iki lenger daha.
Evet.
Dönerdim tekrar. 12 lenger götürürdüm.
Evet. Nasıl sağlığın, sıhhatin tamamdır?
Allah'a şükür. Sıhhatim tamam. Ayağımı kırdım. Elimi kırdım, kalçamı kırdım.
Nasıl oldu da kırdın ayağını?
Oturan insan değil idim.
Gittiydin şeye, Aziz Kaya'ya galiba.
Ha, bakkala giderken kalçam kırıldıydı. Elim kırıldı.
Sanki biri...
Ayağıma pırlantin koydular.
En iyi hastanede yattım.
Evet. Şimdi sağlıklısın ama.
Şimdi sağlıklıyım. Ekmek elden, su gölden.
Allah'a şükür.
He.
Allah'a şükür.
Kardeşi çocuklarım bana yardımcıdır burada işte.
Allah yardımcılar olsun.
Karıları da çok severler beni.
Allah yardımcılar olsun.
Gelinlerim kıskanırdı bana hep.
Güzel bir
Unutulmayacak lakırdılar duydum.
Güzel bir röportaj oldu. Elinize sağlık.
Teşekkür.